Merhaba arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda artık ekleme işlemlerine başlıyoruz. Başlamadan önce e, bizim add user'da biz ne yapacağız? Postumuzu buraya göndereceğiz arkadaşlar. Onun için ilk yapmamız gereken burada if isset add e, post var ise dedik. Ne varsa add e, user add diye bir post var ise buradaki kodlarımız çalışacak. Eğer böyle bir e, post işlemi varsa e, user insert dedikten sonra eşittir db insert. Ne yaptım? Fonksiyonumun ismini buraya yazdım. Ardından parantezimi kapattım. Bu içerik kısmına ben e, artık fonksiyonuma göndermek istediğim parametreleri yazacağım. İlk önce biz ne? Table'ı gönderme e, table'ı istemiştik. Table yani tablomuz ne? User. Ardından ne istemiştik arkadaşlar? Postumuzu istiyoruz. Bütün post değerlerimiz buraya hepsi otomatik olarak gelecek. Ardından buraya göndereceğim. E, options değerlerini istiyorum. Birinci olarak arkadaşlar form name kısmını e, veriyorum. Ardından form name ne? User add. İlk önce arkadaşlar biz bunu e, burada bir silelim. Yani form name'imizi bir silelim. Onun için de hemen e, ne yapıyoruz? Hatta bunu posttan önce silelim. Unset ile bu gelen e, postumuzu, tabii ki şimdi artık burada values olarak geliyor. Values'in içindeki options olarak gelen neyi arkadaşlar? Form name. Bunu burada silinmesini istiyorum. Hemen burada da bir echo ile kontrol edelim mi arkadaşlar? Echo pre. Hemen şurada kapanışını yapalım. Ardından print r ile artık postumuzu görelim.
Kaydettim. Refreshliyorum, yani herhangi bir şey yazmama gerek yok. Ben sadece burada e, add user add gelip gelmediğini kontrol etmek istemiştim. Şu an gelmiyor gördüğünüz gibi. Artık bundan sonra ekleme işlemlerine başlayabilirim. Query kullanacağım arkadaşlar. Query eşittir this e, this tire db tire prepare pardon prepare dedikten sonra select değil insert into ardından tablomuz, sonra arkadaşlar set dedikten sonra bizim burada bir fonksiyonumuz var. Fonksiyonumuzun ismi de arkadaşlar add values. Burada gördüğümüz gibi şu fonksiyonu biz burada kullanacağız. Kullanmadan önce ne yapacağız? Tabii ki süslü parantezler içinde diyoruz ki e, tabii ki küçük harflerle this tire add values. Evet, burada geliyor zaten. Ardından biz buraya tabii ki şuradan hemen kapanışını da koyalım. Parantezimi açtım. Ardından hemen kapattım. Biz buraya neyi vereceğiz? Post. Post değerini veriyorum. Hemen altına geçtikten sonra e, ben e, bir değer daha oluşturuyorum. Buna diyorum ki e, ne diyelim? Query yine query tire büyüktür execute parantezimi açtım. İçinde array values değerini buraya aldım. Tabii ki de bunun postumuzda ne olacak? Direkt post değeri. Bu şekilde kaydettim, bir test edelim arkadaşlar. Kullanıcılara geldik. Kullanıcı ekle. Sadece İsmail değerini koydum. Kaydettim. Buraya refreshlediğim zaman gördüğünüz gibi sadece İsmail değeri geldi. Şu an diğerleri hepsi boş geldi. Şimdi hepsini bir dolduralım. Mailimize ne olsun? Ee, yine İsmail olsun. info at ismail nokta com. Şu an hiçbir şartları e, oluşturmadık arkadaşlar. Sadece biz güncelleme işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi oldu. Şifre alanı zaten biz burada e, belirtmediğimiz için orası boş geldi. İstersek belirtebiliriz.
Şimdi gelelim arkadaşlar <clears throat> resim yükleme işlemine. Hatta gelin bir de resim yüklemeye çalışalım. Şu an resmimizi yüklemeyecek. Kaydet dedim. Resmimizi gördüğünüz gibi yüklemedi. Şimdi bu kısma geldim. Biz burada ne yapmıştık zaten? Images insert diye bir fonksiyon oluşturmuştuk. O fonksiyonu artık ne yapacağız? Burada e, kullanacağız. Kullanım şekli arkadaşlar şurayla aynı olacak. Güncelleme işlemiyle. Ben bunu buradan komple ne yaptım? Kopyaladım. Bu kısmı aldım. Bu kısmı almak yetmiyor. Şu kısma geliyorum. E, add user sayfasında göndermiş olduğum parametre kısmına geliyorum. Virgülü koyup aşağı iniyorum. Diyorum ki file. Yani daha doğrusu bunu şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Settings nerede? Şuradaki file'ın aynısı. Kopyaladım. Aynı işlemi arkadaşlar şuraya yapıştırdım. File name ne? Settings logo demiştik değil mi? Burada artık user file aldım. Onu buraya verdim. Dir diyor. Nereye kaydedeceğim? Bizim images içinde settings diye bir e, sadece bir klasörümüz var. Ama ben bunun içine yeni bir dosya oluşturmak istiyorum. İsmine de user. Settings ve user iki tane var. Bunu user klasörüne eklemek istiyorum. Ne yapacağım? Tabii ki silinecek bir resmim olmadığı için o kısmını da sildim ve kaydettim. Şimdiden geldim tekrardan kullanıcılara kullanıcı ekle dedim. Bir resim seçiyorum. İsmine de ne diyelim? Hakan e, Demir olsun. Mail info at hakan nokta com aktif. Kaydet dedik. Tabii ki evet kaydetti. Fakat burada ne hata vermiş? Delete hatası. Nerede? Ee, yüz şey doksan yedide. Geldim buraya doksan yedi. Hmm. O zaman arkadaşlar burada şöyle bir işlem daha yapacağız. Şurada biz e, print r ile hatamızdan bahsedelim şöyle. Ya günce ya ekleme işlemini yapıyor fakat delete diye burada bir e, parametre gönderdiğimiz için delete kısmı boş geliyor. Boş geldiği için hata dönüyor bize. Print r ile önce bir options değerimizi bir yazdıralım ve aynen şu an bir durduruyorum.
Şu an bir resim seçiyorum. Ya, evet. Delete kısmı yok arkadaşlar burada. Delete yok ise şurada şunu diyeceğiz. <clears throat> Diyorum ki if else if olarak çalışacak. Ee, yine e, boş ise empty boş ise ne boş ise post değerimdeki options içindeki file'in içinde ya da file de demeyelim. Delete boş ise echo boş yazsın şimdilik bana. Eğer dolu ise echo dolu yazsın. Bunu kaydettim. Şu an biliyoruz ki bu kısım boş. Kullanıcılara geldim. Tekrardan bir resim seçtim. Kaydettim. Bana ne yaptı? Dolu olarak geldi. Neden dolu olarak verdi? Ha pardon. Biz ee, karşısına hemen şey koyduğumuz için, ünlem işareti koyduğumuz için arkadaşlar refreshliyorum, şu an boş olarak geldi. Eğer burası boş ise arkadaşlar <clears throat> ne yapsın bana? Ee, şuradaki kodlarımı çalıştırsın. Burası dolu ise, pardon, boş ise bunu, dolu ise bunu. Boş ise delete'i burada ne yapacağım? Göndermeyeceğim ben arkadaşlar. Şuradaki virgülü sileceğim. Hata ondan kaynaklı. Kaydettim. Neden bura E S yanıyor şimdi? Bir geri alıyorum arkadaşlar hepsini. Kaydettim. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Ha, şurayı kopla. Tamam arkadaşlar, şu kısmı almadığım için burayı kestim. Buraya yapıştırdım. Buraya yapıştırdım. Delete kısmı boş ise ne yapıyorum? Delete'i göndermiyorum. Ya biz bunu niye sıralayamadık? Neyse, kaydettim şu an. Oradaki kısımlarını da kaldırdım. Tekrardan kullanıcıya geldim arkadaşlar. Şu kısmı biraz azaltalım mı?
Arkadaşlar hepsini sildim. Hatta şu ikisini de silelim bir. Tamam. Bu kısmı refreshledim. yedi tane kaydım var şu an. Kullanıcı ekle dedim. Resmimi seçtim. Ee, ne demiştik? Hakan Demir mail info at hakan nokta com aktif olarak kaydet. Yine delete hatası aldık. Nerede? doksan birde. Post var ise nerede? Delete. Bu hala bu hatayı neden aldığımızı tam idrak edemedim. doksan bir. doksan birinci satır burası. Et işareti koyarsam o hata gidiyor. Fakat benim istediğim bu değil. Neyse arkadaşlar, ben onun e, neden kaynaklandığına bakarım. Diğer videoda e, bu et işaretini koymadan da sorunu çözeriz. Kaç dakikamız olmuş? on dört dakikamız olmuş. Daha fazla uzatmayalım. Şuradaki buraya da bakalım. Gördüğünüz gibi dosyalarımızın hepsi buraya gelmiş. Şimdi şu şekilde bir şey yapalım. Eğer e, ekleme işlemi başarılıysa bizi direkt kullanıcılar sayfasına, tablosuna atsın. Tekrar kullanıcılara geldim. Burayı açtım arkadaşlar. E, hatta neyi? Add user'ı açtım. Alta geldim. If user insert başarılı ise ne yapacak? Die ile bizi durduracak. Parantez içinde header diyoruz. Tekrar parantezimi açıp çift tırnağımı açtım arkadaşlar. Lokasyon belirtiyorum. Lokasyon user nokta P H P'ye gitsin. Ve kaydettim. Refresh dedim tekrardan. Resim seçiyorum. Bu sefer Hakkı ee, Demir olsun. Yine Hakkı Demir info at hakkı nokta com aktif. Kaydettim. Beni at user'a at, neden buraya göndermedi? Hakkı Demir diye de geldi.
Çünkü pardon arkadaşlar, çünkü şundan dolayı e, biz buraya ne olarak gönderiyorduk? Aha, biz geri dönüşü yapmamışık arkadaşlar. Bizim ondan dolayı e, gelmemiş. Hemen tekrardan şu kısmı sildik. If dedik. Query e, evet. If query, eğer query bir olarak geliyorsa return ile ne yapıyoruz? Bunu geri döndürüyoruz. Status true, else ise return status false. Ardından error ne diyorum? Kayıt başarısız. Şu kısmı da geliyorum arkadaşlar. User add e, dedikten sonra user insert dedikten sonra status demem lazım. Ve kaydettim. Tekrardan kullanıcı eklere geldim arkadaşlar. Resmimi seçtim. Hemen direkt şöyle kaydedeceğim. Kaydet dedim. Gördüğünüz gibi kayıt başarılı olduğu için direkt bu kısma attı. Şimdi şuraya resimlerimizi çekme işlemlerini yapalım. User sayfasına geldik. Artık burada bizim echo'yu ne yapacağız? Siliyorum. Hatta echo'yu silmiyorum arkadaşlar. Şuradaki P H P taglarını komple buradan kestim. Image etiketini arkadaşlar buraya yapıştırdım. Source. Source yani resmim e, yolunu vereceğim. Resmim nerede? Images klasörünün içindeki user klasörünün içinde geri kalan P H P kodunu buraya yazıyorum. Yani yapıştırdım. Alt, alt etiketinde ne yapalım? Siliyorum. Ya da user users diye verelim. Şimdi geliyorum, refresh dediğim zaman tabii ki resimler çok büyük bir şekilde geldi. Buna da bir white yüz elli olarak verdim. Siz istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Tabi bunlarda resim olmadığı için resim kısmı boş geldi. Bu videoyu daha fazla uzatmayalım. Burada bitirelim. on dokuz dakika olmuş. Yeterince uzun olmuş arkadaşlar.